Canım arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Efsane bir T Y T sosyal kampıyla sizlerleyim. Tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, kısacası bütün T Y T sosyal dersleri için muazzam bir kamp hazırladım ve ücretsiz bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Her şeyi gün gün planladık. Test sayılarına kadar, izleyeceğiniz videolara kadar, çalışacağınız konulara kadar her şeyi dağıttık. Bütün detayları düşündüm. Sizler için her şeyi hazırladım. Özellikle sosyale ayıracak çok zamanı olmayan arkadaşlarım için YouTube'dan yapılabilecek en optimal kamplardan bir tanesini yaptım arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bu videoya ciddi manada büyük bir emek verdim. Teker teker çekimi, hazırlaması, editlemesi, her şeyi beni inanılmaz uğraştırdı. Sizler de beni desteklemek istiyorsanız, motive etmek istiyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak da bu hatırlatmayı yapmış olalım ve dilerseniz şimdi zaman da kaybetmeden kampımız nasıl kullanılır başta bunu görmeyle başlayalım.
Arkadaşlar öncelikle ücretsiz T Y T sosyal kampımıza nereden ulaşacağız? Buna birlikte bir bakalım. Başlangıçta aktif zeka nokta com web sitemize giriş yapıyoruz. Ardından ana sayfamızda bulunan arkadaşlar ücretsiz ürünler kısmına tıklıyoruz. Sonrasında önümüze gelen T Y T sosyal kampına paketlerin butonuna bastığınız anda bütün içerikler arkadaşlar açtığınız hesabınız içerisinde tanımlanmış oluyor. Burada öğrenci paneliniz içerisinde ücretsiz ürünler alt kısmında görünüyor zaten. Buradan T Y T sosyal kampını bulup tıklıyoruz. Bütün içeriklerimiz direkt olarak karşımıza geliyor. Kamp programına tıkladığınız anda sizler için asıl hazırladığımız kamp karşınıza çıkıyor. Burada işte günler, saatler, onlar bunlar birazdan zaten detaylı bir şekilde konuşacağız. Ardından kamp rehberliğine tıkladığınız anda da sizlere özel hazırladığım tüm dersler için arkadaşlar burada ders ders kamp rehberliğimiz karşınıza geliyor. Burada kampın farklı uygulanma şekilleri, hangi kaynakları çözeceğiz, nasıl bir ilerleyişimiz var, hangi hocaları izliyoruz, kamp nasıl ilerleyecek, bunları detaylı bir şekilde ders ders anlatıyorum. Mutlaka arkadaşlar ders ders olacak şekilde bunları da bir okuyun. Özel tavsiyeleri de burada nasıl ilerleyeceğimizi de yine anlatıyorum. Şimdi kampımıza nereden ulaşacağımızı öğrendiğimize göre gelelim arkadaşlar programlarımıza teker teker bakmaya. Öncelikle arkadaşlar tarih kampımız şu şekilde ilerliyor. Önemsiz olan ve daha az soru çıkan konularda direkt olarak bir not kaynağından faydalanarak notlarımızı okuyoruz. Ardından arkadaşlar soru çözüm izleme basamağına ve benim sizler için eklediğim test sayısını çözmeye geçiyoruz. Yani notları okuyorsunuz. Notları okurken mutlaka ve mutlaka kendi notlarınızı da notları okurken çıkartıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar gidiyorsunuz. Kendiniz başta iki tane test çözüyorsunuz. Ondan sonra da soru çözüm videosunu izliyorsunuz. Ve soru çözüm videolarının tamamında arkadaşlar benim beğendiğim anlatımları ve soru çözümlerini ekledim. Buradan da soru çözümlerini arkadaşlar izleyebilirsiniz. Direkt olarak linki bulunuyor zaten, tıkladığınız gibi de sizlere videoya gönderiyor. Daha çok böyle Ö S Y M'nin az sorduğu ve konu yükümlülüğü az olan konularda ben tamamen not kaynağından okuma ekledim. Yani ekstra bir konu anlatımı eklemedim. Görüyorsunuz mesela Osmanlı'nın birçok konusunda not kaynağından okuyup geçeceğiz arkadaşlar. Bunları da ben kendi bilgi birikim ve tecrübeme göre ekledim. Çünkü ben de tarih konu anlatımları yapıyorum. Özel ders de veriyorum. Oradan anlattığım konular içerisinde zorlayıcı olan Ö S Y M'nin çok sorduğu, kritik gördüğümüz konularda konu anlatımlarından faydalanacağız. Daha az önemli olan ve Ö S Y M'nin neredeyse hiç sormadığı konularda not kaynağından okuyup geçeceğiz arkadaşlar. Haricinde mesela önemli bir konuya gelelim. İlk ve Orta Çağ'da Türk Dünyası Ö S Y M geçen senede sorduğu yirmi ikide, yirmi birde, yirmi yirmide her sene sorduğu bir konu. Biz bu sebeple bu konudan konu anlatım videosu dinleyeceğiz. Ben de sizler için zaten konu anlatımlarının teker teker linklerine varana kadar ekledim. Buradan tıkladığınız anda konu anlatımına gidebiliyorsunuz. Mesela yine ilk Türk İslam Devletleri de çok çıkan bir konudur. Buradan da anlatım ekledik. Yani mantığımız şu: az çıkan konulardan notu okuyoruz. Notu okurken kendi notlarımızı çıkartıyoruz. Çok çıkan konulardansa konu anlatımlarını mutlaka ve mutlaka dinliyoruz. Tarihte yani genel olarak ilerleyeceğimiz şablon bu şekilde arkadaşlar. Gün günde sizlere anlatmak istiyorum. İlk günde arkadaşlar üç tane konu bitiriyoruz. Bunlardan iki tanesi biraz daha rahat konular dediğimiz konular. Üçüncü konumuz da arkadaşlar daha önemli olan ve her sene soru gelen bir konumuzdur ki zaten buradaki bakın test sayısını da arttırdım. Yine mesela ikinci günümüzde aynı şekilde. Mesela her sene soru gelen ilk Türk İslam Devletlerinden ben anlatımları da ekledim. Test sayılarını da yazdım. İkinci günümüzde bu şekilde. Üçüncü gün ise daha çok Osmanlı'ya giriş yaptığımız ve neredeyse yarısından çoğunu bitirdiğimiz bir gün. Beylikten devlete Osmanlı'dan başlıyoruz. Ta on sekizinci yüzyıla kadar geliyoruz. Osmanlı'nın buradaki konularından hiç soru gelmiyor arkadaşlar ve çok rahat konular bence. Dördüncü günde ise yine önemli bir konu olan on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı var. Ö S Y M iki yılda bir neredeyse bu konudan soru soruyor. Bu sebeple önemli bir konu arkadaşlar. Buradan anlatımlarımızı ve iki tane soru çözümlerimizi ekledim. beş ve altıncı günlerimizde ise yalnızca birer tane konu ekledim. Fakat bu birer konunun tamamından her sene soru geliyor ve gerçekten uzun, yorucu ve biraz daha zaman ayırmamız gereken konular arkadaşlar bunlar. İlki milli mücadele dönemi beşinci gün içerisinde bitiriyoruz. İkincisi ise Atatürkçülük ve Türk İnkılabı, onu da altıncı gün içerisinde bitiriyoruz. Hepsinin bütün konu anlatımlarını mutlaka ve mutlaka izliyoruz. İzlerken kendi notlarımızı da çıkartıyoruz. Aynı zamanda soru çözüm videomuzu izleyip belirttiğimiz test sayısını çözerek konularımızı tamamlıyoruz. yedinci günde yani kampımızın son gününde de kendimiz konuları çalışırken çıkarttığımız notları baştan sona okuyoruz. Ardından da çalışmalarımızı yaparken çözdüğümüz testlerde yanlış yaptığımız soruları da baştan bir elden geçiriyoruz. Bu da ortalama üç saatlik bir çalışmaya denk geliyor ki zaten ben her gün için ortalama yapacağınız çalışmanın ne kadar süreceğini alt kısımlara yazdım arkadaşlar. Ortalama mesela dört saat, üç saat, üç buçuk saat civarlarında ki arkadaşlar bu bizim yapacağımız maksimum çalışma. Yani bütün yapacağımız kampı uygularsanız yaklaşık olarak mesela ilk günü dört saatte bitirebiliyorsunuz. Burada diyorsanız ki daha hızlı bir şekilde işlemek istiyorum. O zaman arkadaşlar soru çözümleri izlemeyebilirsiniz. Yani buradaki soru çözümleri çıkartabilirsiniz. Yani mesela soru çözümleri izlemeseniz dört saatlik çalışma iki buçuk saate düşer. Ama benim size tavsiyem eksiksiz bir şekilde uygulamanız yönünde olacaktır. Çok daha sağlıklı ve sağlam bir şekilde bu kampın tamamını uygulayarak T Y T tarihe noktayı koyabilirsiniz. Tarih genel olarak bu şekildeydi. Gelelim şimdi coğrafya kısmına. Coğrafyada ise arkadaşlar benim kullandığım kamp geçen sene kendi öğrencilerime uygulattığım kampla neredeyse birebir olarak aynı. Geçen sene ben kendi öğrencilerimden inanılmaz derecede verim almıştım bu kamp aracılığıyla. Şimdi sizlere de ücretsiz bir şekilde YouTube'a hazırladım bu kampı. Arkadaşlar anlatımlarımızı Bayram Meral Hoca'nın beş günde bütün coğrafyayı işlediği anlatımlarından aldım. Buradaki anlatımlarımızda Bayram Hoca beş gün içerisinde bütün coğrafya konularını parçalara ayırıp işliyor. Biz de arkadaşlar bu anlatımı biraz daha kamp haline getirdik. Şu şekilde bir çalışma izleyeceğiz. İlk gün arkadaşlar Bayram Hoca'nın birinci videosunu izliyoruz. Bayram Hoca'nın anlattığı konulardan gereken test sayılarını ben buraya yazdım. Konu uzunluklarını ve konu değerlerine göre de testlerin arkadaşlar sayısını artırıp azalttım. Burada mesela coğrafya bilimi çok kısa ve öz bir konu arkadaşlar. Bu sebeple iki tane test ekledim. Dünyanın şekli hareketleri daha önemli ve kıymetli bir konu, dört test ekledim. Yer zaman coğrafi konum önemli bir konu, dört test ekledim gibi. Önemli konulara çok test, biraz daha önemsiz konulara az test ekleyerek bu şekilde arkadaşlar planlamamızı yaptım. Ardından yine ikinci günde aynı şekilde iklim ve iklim elemanları, rüzgarlar, basınç gibi konuların olduğu kısım var. Aynı zamanda Türkiye'nin ikliminin olduğu, yani iklimi işlediğimiz bir gün var. Ki zaten bugünden garanti bir soru geliyor arkadaşlar sınavda. Bu sebeple önemli bir gün. Çalışma saatimiz de yüksek, çözdüğümüz test sayımız da yüksek. Yine arkadaşlar üçüncü günde harita bilgisi, iç dış kuvvetleri işliyoruz ve arkadaşlar Bayram Hoca'nın anlatımlarını dinliyoruz. Dördüncü günde ise arkadaşlar Ö S Y M'nin neredeyse beş altı yılda bir sorduğu konuların olduğu bir kısım var. Dördüncü günde yani aşırı önemli konuların olduğu yerler yok. Bu sebeple şöyle bir şey yapabilirsiniz. Dördüncü gün arkadaşlar buradaki konuların anlatımını dinlemeyip üçüncü günün beşinci günün yüklerinin bazılarını dördüncü güne yükleyerek buradaki üçüncü ve beşinci günün yükünü azaltabilirsiniz. Ben ise arkadaşlar bu kampı eksiksiz bir şekilde olsun diye eksiksiz bir şekilde hazırladım. Yani bütün konuları çalışmak isteyen bir öğrenci için hazırladım. Haricinde arkadaşlar yine beşinci günde kalan konularımızı tamamlıyoruz. Yani nüfus yerleşme, bölgeler, doğal afetler, boğazlar, kanallar konumuzu tamamlıyoruz. Ve arkadaşlar beş günde toplamda bütün coğrafya konularını işlemiş oluyoruz Bayram Hoca'nın anlatımlarıyla. Ki zaten ben gün günde anlatımları buraya koydum. Tıkladığınız anda sizleri zaten videoya gönderecektir arkadaşlar. Şimdi son ve altıncı günümüzü ders notu okuyacağız. Yani bütün konulardan şöyle güzel kendi çıkarttığımız ders notları üzerinden bir okuma yapacağız. Ardından da ben sizler için deneme çözümleri ekledim. Coğrafyadan da biraz deneme çözüm videoları izleyerek coğrafyanın bütün konularını karma bir şekilde görerek coğrafyaya noktayı koyacağız. yedinci günü ise arkadaşlar ben tatil günü ilan ediyorum. Orayı sizin için serbest bırakıyorum. İsterseniz benim burada eklediğim deneme çözüm serisinin geri kalan videolarını yedinci günde izleyebilirsiniz. Veya direkt olarak bugünü atlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani toplamda neredeyse altı gün civarında bütün coğrafyayı bitirdiğimiz yoğun bir çalışma yaptığımız kampımız burada sizleri bekliyor. Bence gayet de güzel bir kamp oldu. Geçen sene dediğim gibi benim öğrencilerim çok verim almıştı bu kamptan. Bayram Hoca'nın anlatımlarını da çok beğendiler. Bu şekilde coğrafyayı da tamamlayalım. Gelelim T Y T felsefe kısmına. Felsefe ve din kültürünü ben coğrafya tarih kadar önemsemiyorum. Çünkü arkadaşlar coğrafya ve tarihte derinleme çalışma yapmamız gerekirken felsefe gibi konularda çok derinlemesine bir çalışmaya özellikle zamanı az olan bir öğrenci için gerek yok. Bu sebeple ben felsefenin toplamda sekiz tane konusu var. yedi tanesini, yani en önemli yedi tane konuyu buraya ekledim. Bilim felsefesini eklemedim arkadaşlar. Ö S Y M'nin hiç sormadığı ve gerçekten de yoğun bir kısmının olmadığı bir konu. Bu sebeple en temel dediğimiz yedi tane konuyu ben T Y T felsefe çalışmalarımızın içerisine ekledim. Burada mesela birinci gün arkadaşlar felsefenin alanında başta ders notlarımızı okuyoruz. Sonrasında soru çözümümüzü izliyoruz. Sonrasında testlerimizi çözüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar T Y T felsefede her gün bir konu denk getirecek şekilde bitiriyoruz. Burada görüyorsunuz zaten ben bütün konularda kaç test çözmeniz lazım. Ders notlarını arkadaşlar buraya ekledim ve soru çözümlerimizi yine ekledim. Burada şuna değinmek istiyorum. Diyorsanız ki ben felsefede gerçekten derinlemesine bir çalışma yapacağım. Eksik hiçbir şey bırakmak istemiyorum diyorsanız, benim zamanım bol zaten diyorsanız Can Könen'in arkadaşlar benim hocamdan Can Könen'in anlatımlarını burada dinleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi benim için çok şart bir şey değil arkadaşlar. Ben zamanı dinledim. Benim zamanım bol olduğu için dinledim. Ama sizin için çok şart olduğunu ben düşünmüyorum. Şimdi din kültüründe de arkadaşlar yine belli bir mantıkla ilerleyeceğiz. Belli bir çalışma stratejimiz var. Ve anlatımlarda kendi sınav senemde izlediğim K R Akademi'nin poster ders notlarının anlatımlarını ekledim. Bu anlatımlar hem kısa ve öz, yani izlenebilecek anlatımlar. Bu sebeple sizler için de faydalı olacaktır. Mesela birinci gün insan ve din konusunu işliyoruz. Anlatımını ben direkt olarak buraya koydum. Tıkladığınız gibi videoya gidebiliyorsunuz. Toplamda arkadaşlar din kültüründe altı günde bütün din kültürü konularını bitiriyoruz. Ardından son günde ben sizler için Türkiye geneli din kültürü deneme çözüm videolarını ekledim. Buradan da son güne geldikten sonra din kültürü konularını karma bir şekilde Türkiye geneli denemelerde ne çıkıyor gibisinden görebilirsiniz. Gayet de güzel videolardır arkadaşlar bunlar. yedi tanesini izlememiz de yeterli olacaktır. Ve sizlerden de isteğim en az altı tane T Y T din kültürü branş denemesini çözüyorsunuz. Toplamda yedi günde T Y T din kültüründe gayet güzel bir şekilde YouTube aracılığıyla sağlamlaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence din kültürü adına gayet güzel bir kamp. Evet sevgili arkadaşlar, toplamda dört tane kampımızda sizler için gösterdim. Teker teker detaylarını, günlerini hepsini sizler için açıkladım ve anlattım. dört kampı da nasıl birlikte uygulayabilirsiniz onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar diyorsanız ki benim geniş bir zamanım var. Ben bir haftamı tamamen T Y T sosyale ayırabilirim. Bunu diyorsanız toplamda ortalama günde sekiz saatlik dokuz saatlik bir çalışmayla bu kampı harfiyen uygulayarak bir haftada bütün sosyali bitirebilirsiniz. Ama diyorsanız ki benim zamanım daha dar, diğer derslere daha çok zaman ayırmam lazım. Bir haftamı tamamen T Y T sosyale gömemem diyorsanız arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir hafta boyunca tarih ve din kültürünü çalışırsınız. Sonraki hafta boyunca da arkadaşlar coğrafya ve felsefe çalışırsınız. Toplamda iki haftada bitirirsiniz. Diyorsanız ki benim zamanım iyice kısıtlı, benim daha az zamanım var, diğer derslere çok zaman ayırmam lazım diyorsanız bir haftada tarihi bitirirsiniz, bir haftada coğrafyayı bitirirsiniz. Sonrasında bir haftada birlikte felsefe ve din kültürünü beraber ilerletirsiniz ve toplamda üç haftada sosyali bitirebilirsiniz. Yani zamanınızın bolluğuna göre ister bir haftada ister de üç haftada bu kampların tamamını uygulayarak bitirebilirsiniz. Umarım da sizler için faydalı, verimli kamplar olacaktır. Benim de gerçekten çok içime sinen kamplar oldu. Son olarak da sizlere Aktif Zeka'nın konu anlatım kısmını göstermek istiyorum arkadaşlar. Aktif Zeka'daki bütün konu anlatımlarını, ders notlarını birebir olarak kendim oluşturdum. Notlarından sorularına varana kadar kendim oluşturdum. Buradaki anlatım sürelerimizi görüyorsunuz. Mesela tarihte tarih ve zaman konusu yirmi beş dakikada işlemişiz ki işlerken de sorularını da çözdük. Yani burada bizim videomuzun içerisinde tüm videolarımızda hem anlatım var hem de arkadaşlar bir yandan soru çözümleri var. Yine tüm derslerin burada dakikalarını teker teker görüyorsunuz. Konu konu dakikalarını görüyorsunuz. Yani biz T Y T tarihi toplamda on bir saatte bitirdik. Coğrafyayı toplamda sekiz saatte bitirdik. Din kültürü ve felsefeyi de ortalama iki buçuk üç saat aralığında bitirdik. Buradaki anlatımlarımız da YouTube anlatımlarına göre daha hızlı olan ve daha pratik olan anlatımlar. Çünkü buradaki anlatımlarımız direkt olarak kendi yazdığımız notlar üzerinden yaptığımız anlatımlar ve oradaki notlar da arkadaşlar hiçbir şekilde terimsel bilgi çok fazla barındırmayan, her öğrencinin anlayabileceği cinsten ve gerekli bilgilerin tamamının bulunduğu, gereksiz de hiçbir bilginin bulunmadığı notlar. Bu sebeple biz konuları çok daha hızlı bir şekilde işleyip bitirebiliyoruz. Buradaki yine anlatımlarımızdan da faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Ki arkadaşlar herhangi bir sosyal paketini aldığınız anda hesabınıza anında içerik tanımlanıyor. Mesela T Y T tarih paketinin içerisinde Excel grafiklerimiz, sizler için hazırladığımız deneme analiz tabloları bulunuyor. Dersin P D F notları bulunuyor. Aynı zamanda aktif zeka özelde bir kamp programı arkadaşlar burada bulunuyor. Ders videolarımızda teker teker konu konu burada görüyorsunuz.
İstediğiniz herhangi bir konu anlatımına tıklayarak buradan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde ücretsiz T Y T sosyal kampı videomuzun sonuna geldik. Sizlere ücretsiz hazırladığım T Y T sosyal kampını tanıttım. Teker teker de bütün özelliklerini anlattım. Umarım sizler için de çok faydalı, çok verimli bir kamp olacaktır. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, eğer ki videomuzda yine faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Allah'a emanetsiniz. Başarılar. Bay bay.